Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Muhterem Ağrılı Kardeşlerim, Bacılarım, Değerli Misafirler ve Hür Dava Partimizin Yönetim Kurulu Üyeleri Hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü Değerli Kardeşlerim Allahu Teala Nur Suresinin 42. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lillahi mulku semavati vel erd ilallahi mesir. Estaizu billah. Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Ve dönüş ancak Allah'adır. Şehit Hasan el-Benna şunları der. Kardeşlerim, Kur'an sağımızda, sünnet solumuzda olduğu halde yola koyulmuşuz. Gayemiz insanları İslam'ın emir ve yasaklarına davet etmektir. Bizim siyasetimiz bundan başkası değildir. Bu kötüye gidiş ve bozulmaya sürüklenmişin önünde Kur'an bir eteme karşı koyan ciddi bir gücün bulunması gerekmektedir. İnşallah bu güç hüdapar olacaktır. Düştari ha, siyaset ha, Türkiyede parti gibi bir dengi sistemin gayri gayri bir jümana Gayri meşru bir jümana dikilir. Emvanas ne ki? Ya onu çoğaltınca mıdır? Malum Gotne ke günah di gotne ne maye. Herkes hatiye gotiye. Ha sanat saha siyaset ede. Herkes hatiye gotiye. Ne tıştı ko birawan, bir avan. Tıştı ko hatiye ber hıyal avan. Şevr o darawa. Hıyal avan gaştı kuru gotne. Ya ko na gel ala zaman siyaseti. Emi siyaseti bir gel ala. Jibona dini ko. Jibona biru bavariya ko. Emi siyaseti bir gel ala

insanların dinlerini tam olarak yaşamaları önüne engeller koymuş, dini bir takım kavramların içi boşaltılmış ve din kontrol altına alınmaya çalışılmıştır. Bu toplumu çözen, aşındıran ikinci ayak ise ulus devlet kapsamında Türkleştirme ve toplumun Türk olmayan diğer unsurlarını yok sayma şeklinde celan etmiştir. Birinci ayak ile bizim ortak faydamız olan İslam dininin topluma bağlı olduğu temel harç olmaktan çıkarılmaya çalışılmış. İkinci ayak ile de kardeşlik kavramının içi boşaltılmış ve bu duyguların köreltilmesine çalışılmıştır. Ve bu nedenle de toplumda çok ciddi ökçülük, tartışmaları başlamıştır. İşte bu yüzden biz ne diyoruz? Türkleştirme çabalarından vazgeçin diyoruz. Zira bu toplumun temeli İslam'dır, başka maya da Tutmaz. tutmaz. Bakın kardeşlerim, yıllardır Kürt sorunu diyorlar. Çözüm süreci. <laughs>